Kadınlar ne güzel varlıklar ya. Çok çok güzel. Ha. Hakikaten dünyada üstüne süs yok kadının üstüne. Hakikaten hiçbir şey yani ne mal ne mülk, ne arabalar ne evler bir kadının yerine tutmaz ya. Allah ne kadar büyük bir güç veriyor kadına, hayret ya. Ne kadar etkileme gücü veriyor. Sevimliliği ayrı, çekiciliği ayrı, temizliği ayrı, derinliği ayrı. Garip bir gücü var ya. Allah bu kadar gücü kadının toplaması çok acayip. Maşallah, mucize yani. Ama tabii çok değer verilmesi lazım kadına, saygı duyulması lazım. Değer vermeyerek, saygı duymayarak çok aşağılık hareket, pis hareket yani. Pisliktir öyle adamlarda zaten. Yani sırtlan gibi. Yani sırtlan, ete gelen sırtlan nasıl oluyor böyle? Nasıl iğrençse kadına da öyle saygıyla, değer vermeden gelen bir insan sırtlanın pisliği ve iğrençliği için.